Hikmet Aslan, Güzelyurt Köyü muhtarı. Güzelyurt Köyü olarak e, çalışmalarımız oluyor. Olacak da daha ileride inşallah. E, şu ana kadar e, yollarımızı çakıllandırma falan yaptık. E, cami, camilerimize e, bayağı bir çalışma yaptık. E, birkaç gün içinde de, bu hafta içinde de e, asfalt çalışma, çalışmamız başlayacak. Köyümüzün insanları yerleşim olarak e, kışın otuz kırk hane falan oluyor. E, yazları da e, bayağı bir yoğunluk oluyor. İstanbul'dan tatil amaçlı geliniyor. Tabii bu sezonluk oluyor. E, iki ay, üç ay, bir ay bu gibi şeyler de oluyor yani. E, köy hali, geçim sıkıntısı, şu bu vesaire e, göç ettiler. E, bu da bayağı oldu. otuz seneye falan, yirmi beş otuz seneye falan oldu. Ha, şimdi şu anda bile e, İstanbul'a göç edip e, geriye dönüşler de başladı. Şu anda Güzelyurt Köyü genel olarak hane sayısı aşağı yukarı yüz, yüzün üzerinde hane olarak. Ama tam e, kalıcı hane olarak otuz hane veya kırk hane o civarlarda gidiyor. Yazları bu haneler doluyor. Güzelyurt'un insanı çok iyi, çok güzel. <laughs> Adı kadar güzel. <laughs> Onlardan sıkıntımız yok. Ee, bir yere gittiğimiz zaman, halimizi arz ettiği zaman her türlü e, güzel cevaplar alabiliyoruz. Birbirimize çok yakınız yani. Bunda sıkıntı yok. E, köyümüzün e, birlik beraberliği güzel. Köyümüzün gurbetçileri köylerine çok sahip çıkmalı. E, gelmeli köylerine, baba ocağı denilmeli. E, gelmeli. Hep ben bundan yanayım. Evet, burası ne kadar kalabalık olursa biz o kadar memnun oluyoruz. İstiyoruz gelsinler.
Birlik beraberlik olalım. Ayrımcılık olmasın, güzellik olsun, tatlılık olsun. E, tabii ki buradan e, kendilerine e, çok selamlarımızı iletiyoruz Güzelyurt olarak. E, güzel yurdumuz e, zaten e, Esenler ağırlıklı e, Mehmet Tevfik Göksu e, işte Belediyesi de şey olarak, semt olarak çok da memnunlar. E, bize de e, gelen hizmetlerinden hakikaten cenaze, şu vesaire İstanbul olsun, burası olsun çok büyük bir katkı veriyorlar. E, biz kendilerine teşekkür ediyoruz.
İsmim Mümin, soy ismim Gözü Büyük. E, Güzelyurt'u ben beni bileli Güzelyurt burası. Önceleri Kayseri'ymiş bu muhtarlığın çevresi. Bir memur gelmiş sizin gibi. Ankara'dan mı geldi, nereden geldiyse. Kayseri'ymiş burası. Burada oturan ahalinin ismi de Mütevellioğulları geçermiş. Böyle tek isim Aslan yazıcı var ya burada. Bunda yokmuş. Tek bir Mütevellioğlu olarak geçermiş. O adam değiştirelim buraya demiş. Bu güzelliği görmüş. Bu ormanı görmüş. O zamandan Güzelyurt. O memur o Kayseri divanını kaldırmış. Güzelyurt ismini koymuş. O günden bu zamana kadar Güzelyurt burası. Güzelyurt'un güzel insanları bunlar. Bizim burası çok misafirpervane bir yer. Bayramlarda yemeklerimiz olur. Bayram sabahları kahvaltımız olur. Düğünlerde keşiyemiz olur. Yani öyle gelenek, göreneğimiz gidiyor yani. Ha gari şimdi köyde çok insan kalmadı tabii. Sağa sola millet dağıldı. Yine geldi miydi böyle bayramlarda yine bu işleri görüyoruz yani. Gurbette elli sene gurbette geçti İstanbul'da. İşte altmış yedide ilk gurbete gidişim. Gel gitti o zamanları. seksen altıda taşındım İstanbul'a. iki bin dokuzda da tekrar dönüş yaptım emekli olunca. on iki seneden beri de baba dede toprağında buradayız yani. Gurbete gittiğimde on sekiz yaşında evlendim. on sekiz yaşında da gurbete gittik. iki ay çalış gel, üç ay çalış gel. Öyle işte ömür geçti. Bu saç avardı yani. Sakal bırakana kadar yaşadık. <laughs> Allah'a şükür.
Neler yaptık burada?
O zamanlar kara saban vardı.
İşte pulluğa döndü, demir pulluğuna. Öyle geçindik işte. Orakla biçerdik. Harman, harman düvenle döverdik, öküzle, atla. Öyle geçindik işte. Ya zordu tabi o zamanın geçimi. Ekersin bir teneke buğday, seneye alamasın on teneke buğday. Şimdi gübre yok o zamanı bizim çocukluğumuzda. Eline yonardık. Yani sonra sonra işte Allah'ım gübre verdi biraz. Gürbede de açıldık. İşte millet biraz gelişti yani. Şimdi bir sorun yok. Her evde şimdi emekli olmayan bile bir yaş aylığı alıyor. Misal binaya şey girmeyen ev yok. Devlet parası, maaşı mesela. Vallahi gurbetçileri ben boyuna şunu diyeyim. Ne kadar gurbette dursalar da dede baba toprağını bırakmasınlar. Benim tavsiyem bu. Ha yetişemedik. Benim annem de babam kış kış gelirdi. Benim yanımda İstanbul'da dururdu. Yazın buraya gelirlerdi. Ha, ayda, altı ayda bir yanlarına gelemezdim. Üç ay, dört ay burada dururlardı. İstanbul'a gelirlerdi. Ha, ben de şimdi iki taraflı yetişilmiyor ama yine de baba toprağını bırakmasın derim.
Sinop Gerze Güzelyurt köyünden Selahattin oğlu Ramazan Aslan. İstanbul'da ikamet ediyordum uzun zamandır. İki senedir köye naklimizi aldırdık. Şu anda köyde kalıyoruz yazları. Kış mevsimi yaklaşırken tekrar İstanbul'a gidiyoruz. Benim gurbette çalışma hayatım sekiz, sekiz yıla kadar bir fabrika çalışmalığım var. Ondan sonra pazarcılık usulü biraz pazarcılık yaptık. Sigortamızı ödeyerekten de emekli olduk. Emeklilikte de fason işleriyle meşgul oluyorduk. Şu anda da memlekette istirahat ediyoruz. Yani. Şu anda işte boştayız. Evimizin etrafında ufak tefek bağımızı, bahçemizi onlarla meşgulüz. Fazla hayvancılık veya şudur budur falan başka bir işimiz yok. Fındık şahsım olarak fazla bir şeyimiz yok. Fakat köyde bazı vatandaşlarımızın, köylerimizin kendilerine yetecek kadar fındıkları mevcut. Cevizleri mevcut. Meyveleri mevcut. Şimdi sıla-i rahim diye bir şey vardır İslam dininde. Her ne kadar vatandaşlarımız memleketlerinden ayrı olsalar dahi köy hayatını özlem çekmektedir.
E, onun için sıla-i rahim olarak da ailesinden, köyünden, memleketinden vazgeçilmemesini arzu ediyoruz. Her ne kadar gelmeseler bile vatandaşlarımızın akıllarını, fikirlerinin köylerde olduğunu tahmin ediyoruz. İnşallah onlar da bir gün gelemeyen arkadaşlar da imkanlar buldukça geleceklerini düşünüyoruz yani.
Ahmet Aslan, İstanbul Esenler Havaalanı Mahallesi'nde oturuyorum. Güzelyurt Köyü Dernek Başkanıyım. Esenler Havaalanı Mahallesi muhtarıyım. Ee, Güzelyurt Köyümüz e, köy olarak e, hem İstanbul'da hem köyümüzde birlik, beraberlik içinde olan köyümüz. İnsanlar birbirini çok sever sayar. Ee, iyi, bir sıkıntısız bir köyümüz. İstanbul'da birlik beraberliğimiz e, çok iyi. Yaklaşık bizim şu anda e, derneğimizin yaklaşık altı yedi yüz üyesi var. Bizim dernek binamız kendimize ait binadır. Altlı üstü iki katlı binamız var. E, herhangi üyemizin cenazesinde çabuk toplum toplanırız. Hızlı bir şekilde hani dernek her iki katı hizmete girer. Ücretsiz olarak e, orada e, üyemize hizmet sunarız. E, şimdi e, son e, aslında son derken e, derneğin bütün çabası e, köyle İstanbul gurbeti birbirine bağlamak. Bütün çabamız o. E, elhamdülillah hiçbir zaman e, dernek olarak köyden elimiz ayağımız çekmiyoruz. E, köye de hamdolsun e, faydamız oluyor. Geçen zamanlarda e, yine köyde yolda izde e, bayağı bir çalışmalar oldu. Güzelyurt köyü olarak e, <clears throat> bizim e, cenazelerimiz falan çok köye gelmez. Genelde e, İstanbul'da defnederiz. E, geldiği zaman da e, tabii e, belediyemiz yardımcı oluyor elhamdülillah. E, bizim e, işte daha eskiden Güzelyurt Köyü'nün tamamen e, gurbette ağırlık vermesi geçim kaynağının daha çok az olduğundan dolayı. E, şu anda e, bizim meralarımızda gördüğünüz gibi eskiden verimsizdi. Ondan dolayı e, genellikle çoğunluk gurbete göç etmiş. E, tamamen ekmeğini gurbetten almıştır. Geçimini gurbetten sağlamıştır. Bizim e, düğünlerimiz çok kalabalık olur. Çok davet beklemez bizim e, köylerimiz, üyelerimiz. Haberler olduğu zaman kalkıp gelirler. Cenaze olduğu zaman ne iş olursa olsun bırakıp gelirler. Cenazeye daha çok hassas davranırlar cenaze konusunda. Yani cenazelerimiz çok kalabalık olur. Genelde bizim ağırlık zaten Esenler'de.
Hemen derneğimize toplanırlar. Ne olacaksa gidilecek yere hemen ulaşılır, gidilir. Biz gurbetçilere her zaman şunu söyleriz. E, köyümüze sahip çıkarız, çıkalım. Elhamdülillah gurbetçilerimiz de köylerine sahip çıkıyorlar. E, o konuda e, bizim e, gurbetçilerimiz, üyelerimiz e, hakikat e, bir e, sade gurbette bağlı kalmıyorlar. Köylerine sahip çıkıyorlar. Yazları köylerine geliyorlar. Köylerine yatırım yapıyorlar. E, bir şeyler yapıyorlar. Yani bizim buradan tavsiyemiz tabii bütün e, üyelerimiz, e, gurbetçilerimiz köylerini bırakmamaları lazım. Köylerine gelmeleri lazım. Sıla-i Rahim yapmaları gerekiyor. E, tabii başkanıma ben teşekkür ediyorum her zaman. Biz zaten e, başkanımla e, başkan hem dernek başkanı olarak hem de biz aynı zamanda mahallenin muhtarıyız. Başkanımızla çok sık görüşüyoruz. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Böyle bir çalışmasından dolayı, böyle bir yani tamamen Türkiye'yi birbirine bağlamasından, Türkiye'yi İstanbul'da Esenler'e taşımasından dolayı çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ben ismim Rasim Yazıcı. Selahattin oğlu Rasim Yazıcı. Burada doğduk, burada büyüdük. Burada yaşamaya devam ediyoruz. Gurbete çok çıktık. İlk gurbete çıkışım altmış sekizde, bin dokuz yüz altmış sekizde o ormanda fidanlamada çalıştık. Ormanlarda işler şeyler. Ondan sonra müdürlüğe geçtik. Müdürlükte bir iki buçuk sene falan çalıştım. yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki senelerinde. Oradan askere gittik. Askerden geldik. Tekrar gurbet, inşaat işlerinde. Ondan işte aşağı yetmiş beşten iki bin yediye kadar inşaatlarda devam. Allah nasip etti işte iki bin yedide emekli olduk. Bıraktık İstanbul'u, geldik köye. <laughs> Şimdi benim burada günüm çok iyi geçiyor. Ufak tefek bazı rahatsızlık, sıkıntılar oluyor ama artık onlar yaşamanın yağı tuzu biliyorsun. <laughs> Yaş da yetmiş bir oldu. Bundan sonra bundan iyi olacak halimiz yok. Allah ne kadar ömür verdiyse şükrediyoruz. <laughs> İşte atalarımızdan duyduğumuz kadarıyla yani babalarımızın babasının babasını daha zaten tanımıyoruz. Yani birinci kuşak devri, dede, dedeyi tanımıyoruz. Sadece babamızın babası dedeyi tanıyoruz. Ondan öncelerini büyüklerimizden duyduğumuz kadarıyla yani bilmiyorum tahminim işte bir, bir iki yüz iki yüz elli senelik bir kuruluşu var yani köyün eski kuruluşu. Duyduğumuza göre.
Şimdi Güzelyurt meselesi benim duyduğum kadarıyla burası önce Kayseri diye geçiyormuş. Şimdi e, Kayseri diye geçiyormuş. Günün bir tarihinde buraya bir kaymakam gelmiş ben duyduğum kadarıyla ilçeden. E, bu öbür karşı mahalleye geçmişler. Karşı mahalleden bu tarafa baktığın zaman burası daha bir böyle bir güzel görünüyor. Demişler ya, bu demiş ki kaymakam, ya ne güzel bir yer demiş ya burası demiş. Manzaralı karşı bir karşı mahalleden bu tarafa baktığın zaman çok güzel görünür bu arazi şöyle. Ya buraya demiş Güzelyurt demek lazım olan demiş. Öyle benim duyduğum kadarıyla öyle kalmış Güzelyurt kelimesi. Ya, gurbetçilerimize e, söylediğim, söyleyeceğimiz bir mesele şöyle var. Yani e, yeni yetişen nesil benim tahminimce eskiler kadar biraz sıla-i rahim pek düşkün değil. Yani unutmasınlar diyorum köyümüzü, memleketimizi, dedelerimizin toprağını, babalarımızın toprağını. Yani unutulmasın buralar. Söyleyeceğim bu yani gençlere, yeni yetişmelere. Yeni nesil eskilere kadar, bizim yaştakilere kadar fazla bir düşkün değil gibi geliyor bana. Geliyor adam, iki gün sonra kayaya gidiyor, sevmedim. Buraya diyorlar, öyle diyenler var ya. <laughs> Ama sevilmeyecek bir yer değil yani burası.
Ben Nami Aslan. Güzelyurt köyündenim. Ee, sizi buraya Esenler Belediye Başkanımız Mehmet Tevfik Göksu gönderdiği için ona ilk önce teşekkürlerimizi sunuyorum. Allah razı olsun. Bizi buralara hatırladı. Kendisine Allah razı olsun diyorum. Güzelyurt orman bir köyüdür. Ee, halkı da insanlığımız da çok iyidir. Güzel bir köyümüz var. Şirin bir köyümüzdür. Yaşadım. Ben de Esenler'den geldim. iki bin on yılında göç ettim buraya. iki bin on yılına kadar Esenler'deydim. O zamandan da tanıyorum kendisini, başkanımızı. Kendisinden çok değerli bir insandır. Bizi buralarda da yalnız bırakmadı. Sağ olsun sizi gönderdi. Ben elektrikçiyim. Gerze'de esnafım. Elektrik işiyle uğraşıyorum. Hafta sonları köyüme geliyorum. Burada da bağ bahçe yaptık. Fasulye falan yaptık. Elektrik işleriyle de geçimimizi sağlıyoruz. Tabii ki köyümüze imkanlar olduğu sürece köyde yaşamak daha iyi. Ee, bu Gerze'ye, köylerimize bir iş imkanları olursa, yatırım yapabilirlerse daha güzel bir yaşam olur. Buraları tavsiye ederim. İstanbul gibi büyük şehirlerde yaşamak biraz daha zor. Ben de yaşadığım için.
İstanbul'da yaşamak daha zor. Burada her şey doğal. Fasulyeni kendin yapıyorsun. Ağacından kirazını topluyorsun, meyveni topluyorsun. Burada suyumuz doğal. Her şeyimiz daha güzel burada. Yaşam daha güzel. Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Görevinde başarılar diliyorum.